Oo, bakın burada kimler varmış. Demek sen de artık süper oyuncaklardasın Wolverine, öyle mi? Beni hatırladın mı dostum? Ben baş düşmanın Juggernaut. Arkadaşlar hadi çekime başlıyoruz. Şanslı günündesin dostum. Alper geliyor ama seninle birazdan görüşeceğiz. <laughs> Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Bugün en çok sevdiğim oyuncak serisinden Marvel Super Hero Mashers'ın Wolverine oyuncağıyla karşınızdayım arkadaşlar. İşte kahramanımız karşımızda duruyor arkadaşlar. Çok havalı, çok güçlü ve çok da gizemli duruyor. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Oyuncağı kutusundan çıkarmak için sabırsızlanıyorum. Bu serinin gerçekten hastasıyım arkadaşlar. Hemen kutuyu açalım ve oyuncağımızı çıkartalım. Ah, sabırsızlanıyorum, o yüzden kutuyu yırtarak açıyorum arkadaşlar. Ve işte kahramanımız karşımızda arkadaşlar. Wolverine şu an karşımızda duruyor. Hemen oyuncağımızı birleştirelim. Tüm parçalar önümüzde duruyor. Hemen kahramanımızı oluşturmaya başlıyorum. Öncelikle ayağını takalım. Çok kolay bir şekilde takılıyor biliyorsunuz arkadaşlar bu serinin oyuncakları. Ve elinde takıyoruz. Ve işte karşımızda süper kahramanımız Wolverine pençeleriyle nasıl görünüyor arkadaşlar? Oyuncağın içinden arkadaşlar ayrıca iki adet kılıç da çıktı. Görüyorsunuz biri diğerinden daha uzun. Onu da kahramanımızın arkasına takabiliriz. Hemen takalım bakalım nasıl görünecek. İşte süper kahramanımız arkasında ninja kılıçlarıyla ve Wolverine gerçekten en sevdiğim süper kahramanlardan birisi. Çok da güzel bir oyuncak yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir çevireyim. Görüyorsunuz. Sizler de işte oyuncağımız. Her Super Mashers oyuncağında olduğu gibi oyuncağın her yeri rahat bir şekilde oynuyor. Kafasını da her şekilde döndürebiliyorsunuz. Aynı şekilde ayakları da bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum oyuncakla ilgili.
Devir ne kadar çabuk değişti. Sana da mı süper kahraman diyorlar ya? Ah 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 ah. Güldürmeyin beni. Ah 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 ah.
Hey Juggernaut, beni yalnız bırak lütfen. Alper'le şu an çekimdeyiz.
Çekimde misiniz? Onu da hiç anlamıyorum. Senin neyini tanıtıyor ki? Hadi neyse gideyim ben. Seninle sonra görüşürüz dostum. Ah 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 ah. Ah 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 ah.
Hey Juggernaut bozuntusu, öyle saldırıp sonra da arkanı dönüp gitmek var mı? Gel bakalım buraya. Hop hop. İşte al bakalım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Wolverine? Gel bakayım buraya. Hop.
Çekil üstümden, çekil üstümden. Hemen kalk. Her şeyi berbat ediyorsun Juggernaut, her zaman olduğu gibi.
Ne? Asıl sen her şeyi berbat ediyorsun. Bu şehirde sen yokken ben vardım, tamam mı?
Kes sesini artık. Şimdi sana haddini bildireceğim. Çabuk git buradan. Ne oluyor burada? İnanamıyorum. Ah Alper, iyi ki geldin. Juggernaut geldi ve her şeyi batırdı.
Hayır, ben batırmadım.
Juggernaut, sen nereden çıktın?
Ah, sinirlendim ve buraya geldim. Bu çocuk nereden çıktı? Bu şehrin en güçlüsü benim.
Juggernaut, çabuk sinirimi bozmadan buradan git, tamam mı?
Ah, gidiyorum. Zaten sinirim yeterince bozuldu. Arkadaşlar zaten en güçlünün ben olduğunu biliyor. Ah, sonunda gidiyor işte. Kurtuldum şu adamdan.
Evet arkadaşlar, her videoda başımıza garip bir olay gelmeye devam ediyor. Neyse, biz zaten Wolverine oyuncağını birlikte yakından tanımıştık. Oyuncakla ilgili yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Süper Oyuncaklar kanalına da abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni sevdiğinizi biliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.